Amerikalıların yeni yaptığı bir araştırmaya göre bütün dünyada yaygın olarak kullanılan siyah renkteki mutfak eşyalarında, mesela yiyecek içecek kapları olabilir, tepsi gibi şeyler olabilir veya o büyük kaşık, kepçe, süzgeç, maşa gibi şeyler olabilir. Bunlar da çocuk oyuncaklarında, ofis malzemelerinde alev almayı zorlaştıran bromürlü kimyasallar bulunmuş. Bu bromürlü kimyasallar kanserojen, hormon bozucu, nörotoksik yani beyin için, sinir sistemi için toksik etkileri olan ve aynı zamanda da üremeyi ve gelişmeyi geciktirici etkileri olan kimyasallar. Bu siyah renkteki ürünlerde bulunan bu bromürlü alevlenmeyi önleyen, geciktiren kimyasalların kaynağı ise elektronik eşyalar. Mesela televizyonlar gibi, bilgisayarlar gibi buna benzeyen elektrik eşyalardaki o siyah kısmın geri dönüşümü sırasında bu bromürlü alev alıcılarda bunun kullanılacağı ürünlere geçiyorlar. Ve araştırmacılar diyorlar ki siyah renkli ürünlerden uzak durun. Ya arkadaş, böyle saçma şey mi olur? Adamlar sadece siyah renkteki mutfak eşyalarına, oyuncaklara bakmışlar. Sarıya, yeşile, kırmızıya, maviye, mora bakmamışlar. Ya kardeşim, bu siyah da varsa diğer renklerdeki de bulunması da kaçınılmaz bir şeydir. Ya bu renklere göre bir ayrım yapmak, şu bu, bunlar son derece bana soracak olursanız gereksiz şeyler. Yapmanız gereken şey çok basit. Bilhassa yiyecek ve içeceklerle temas eden kaplarda, bardaklarda, işte çeşitli muhafaza kutularında, şunda bunda plastiklerden vazgeçin. Yiyeceklerinizi, içeceklerinizi asla plastikle temas ettirmeyin. Cam kaplar kullanın, seramik kaplar kullanın. Buna benzer şeyler kullanın ama plastik kullanmayın. Çocuklarınıza oyuncak alırken de bazı tabii ki çok iyi avantajları var biliyorum plastikten üretilen oyuncakların, mutfak kaplarının vesaire. Ama lütfen çocuklarınıza da plastik oyuncaklar almayın. Çünkü hele küçük çocuklar her aldığı şeyi ağızlarına götürürler. Veya ellerler, ellerini ağızlarına götürürler. Hayatınız sağlam olsun istiyorsanız plastikten uzak durun.